Günaydın. İyi ki varız diyerek kalkın. Değil mi Baroş? İyi ki varız. Ne kadar da güzel varız. Çok da mutluyuz. Kalktık, mangalımızı yıkadık. Şöyle gördüğünüz gibi. Aycım mangalı ne olursun tutma oğlum mangalın. O külü her zaman yıkanmaz anneciğim. Külü boşaltıyoruz ya. En son mangalı kışın bir daha yakmayacağımız zaman kaldırırken yıkayacağız. Söz. Gerçi bugün yakmayacağız.
Niye?
Yakacak mıyız?
Hı hı.
Ne yiyeceksin?
Köfte.
Tavada pişireyim.
Hayır.
İyi tamam. Bakarız ama söz vermiyorum. Çok işimiz var bugün. Daha kek yapacaksın. Şantiyedekiler kek bekliyor senden. Neyse sen suyunla oyna. Güzelce bir balkonu yıka. Her tarafı yağ olmuştu balkonun. Güzelce bir balkonu yıka. Daha kahvaltı bile yapmadı Baran. Biliyorsunuz kafasına koyduğu bir şey varsa önce onu yapacak. Mangal aklındaydı demek ki. Onu yapsın. Ondan sonra güzel bir kahvaltı hazırlar. Ne yiyeceksin kahvaltıda? Ha?
Mangalda pişirilmiş köfte.
Mangalda pişirilmiş köfte. Gel şuradan ısır anneciğim. Azıcık da benim kolumdan ye istersen ha. O kadar odaklanıyor ki. Tamam hadi kolay gelsin. Canlarım, canım sabah sabah kıymalı ıspanaklı yumurta istedi. Normalde tek öğün besleniyorum. Yani sabah bir şey yemekten hoşlanmıyorum, sevmiyorum, canım istemiyor. Ama bugün canım istedi, kalkıp yapayım dedim. Ama durumuma böyle bir bakın. Her tarafımdan ter akıyor. Yani sabah Antalya'da kahvaltı yapmak istiyorsanız buna katlanmak <laughs> zorundasınız. Ya aslında kalkalı çok oldu. Sabah 7.30'da mı 8'de mi kalktı bana. O saatten beri yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim. Meğerse aklı mangalı yıkamaktaymış. Şu anda saat 12. Bu saate kadar aç kaldı çocuğum. Yıkayıp mangal yakacakmış. Ben dedim ki dünden köfte kaldı. Ona sevindi. Şimdi o da köfte yiyecek. Ben de ıspanaklı bir yumurta yiyeceğim. Ondan sonra Allah kerim bir de kek yaparız, muhtemelen kek yapacağım dedi. Bugün kek yapalım, mangal yakmayalım diye ikna etmeye çalışacağım. Bir yandan da hani çok bir şey istemiyor ki 3-5 tane köfte pişiriyorum, onu yiyor diyorum. Getiriyorum. Neyse bakarız. Ve yumurtam oldu. Yemek zaten bu, hani buna yumurta demeye bir şart lazım. İyice yumurtaların piştiği zaman tamamdır. Oğlumla güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi size ne göstereceğim. Bakın yaptığım kıymalı ıspanaklı yumurtadan bu kadar kaldı. Gene diyeceksiniz ki bunu neden gösterdin? Genelde son zamanlarda şeyi çok duruyorum. İşte çok yapıyorsunuz. Mesela dün köfteyi çok yaptım ya. Veya işte her şeyi çok yapıyorsunuz, çok yiyorsunuz falan. Çok yiyoruz yani. Bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Hele ki sevdiğimiz şeyse et, lahmacun falan filansa bayağı çok yiyoruz. Ama yemesek bile. Örnek veriyorum, bunu böyle çok yaptım.
Ya elim aza gitmiyor birincisi. İkincisi çok yapmayı da seviyorum. Her an biri gelebilir, kapı çalabilir. Yani ben seviyorum çok yapmayı. Dolabımda da çok olmasını seviyorum. Mesela şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Örnek veriyorum, Serkan gelirken, geçerken, şantiyeye uğrarken şey yapar, uğrarsa, açsa yiyecek falan filan veya işte bir komşu gelecek, bir şey olacak. Ben kahvaltıda otururken biri gelse al sana yok desem olur mu? Olmaz. Onun için ben çok yapmayı seviyorum. Kalsın, hiçbir şekilde çöpe gitmez bizim evde. Hadi onu da geçtim. Ay bizim köpek var ya, kapının önünden ayrılmıyor. Ben o kadar köpekten korkuyorum. Lütfen hayvanseverler bana kızmasın. Ben köpek savarla geziyorum. Bunu da hep söylemişimdir. Bu ses dalgalarıyla köpekleri uzaklaştıran alet var ya. Çünkü korkuyorum ben. Yani elimde değil. Ve insanlar korktuğu zaman diz kapaklarından bir koku salgılanırmış. Köpekler de onu anlarmış. Köpekler de bu sefer iyice saldırganlaşıyor benim korktuğumu anlayınca. Onun için ben köpek savarla geziyorum. Ama köpeği alıştırdık. Sabah da şey verdik. Baran şimdi gene köfte verdi ona. <clears throat> Ayrılmıyor kapının önünden. Yani şunu demek istiyorum. Fazla yapsam bile önceden de hani şantiyede zaten köpeklerimiz falan var. Ama artık kapının önünde de var yani. Hiçbir şey çöpe gitmiyor hiçbir şekilde. Sakince tarif ver.
Yumurta, tuz, süt,
Tuz mu? Yanlış tarif verme. Tuz mu koyduk?
şeker,
Evet. Sütünü koy.
süt,
Evet.
yağ, kabartma tozu, vanilya,
Neli olacak bu kek? Hı?
kakao.
Kaç gündür kek yapmıyordu Baran. Şantiyedekiler kekini özlemiş Baran'ın ya. Siz de bence tarifini özlemişsinizdir. Değil mi Baroş?
Ben bunu karıştıracağım.
Tamam. Sonra yağını koy.
Hani bu köpükken yok, bu süt yok oluyor olunca.
Yok yok, şimdi koyuyoruz bunu. Dün Yılmaz amcasına diyor ki kek yaparım ama kakaolu yapamam. Kakaoyu kaldırdık. Ama annesi onun kek yapmak isteyeceğini bildiği için kakaoyu kaldırmamıştı tabii ki. Tamam, tamam, tamam. Aslında mutfak şefinde de yapabiliriz. Zira 2 dakikada da halledebiliriz bu işi. Ama benim oğlum kendi elleriyle çırpmaktan hoşlanıyor. Bir de size tarif vermeyi seviyor. Çünkü istiyor ki bütün çocuklar kek yapsın, değil mi Baran? Karıştırma. Kabartma tozu da vanilyayı koyacağız. Bekle. Koy onları. Bütün çocuklar kek yapsın mı Baroş? Hı?
Ama bir şey yaparken sohbet etsek daha güzel olmuyor mu? Hı?
Dur ben koyarım şimdi.
Ben de yardım ediyorum sana. Bak biraz döküldü çünkü. Sen en güzel hangi yemekleri yapıyorsun? Anlatsana.
En güzel köfte yapıyorum, balık yapıyorum, kek yapıyorum.
Evet. Ama her şeyin tarifini biliyor musun?
Ay evet.
Ay açamadım şeyi.
Ben açayım mı?
Yok ben açarım, sen onu karıştır. Herkes kendi işini yapsın lütfen.
Tamam.
Şimdi kekimizi bitirelim. Biraz kavanozlarımız var. Onları paketleyelim. Sonra da sana bir daha oda takımı bakalım. İnşallah Baran'a da güzel bir oda takımı bulacağız. Dur. Dur, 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 dur. Bol kakao. Yılmaz amcan kakaolu seviyorum dedi, değil mi?
Hı hı.
İyi. Artık biraz değiştirsek mi yaptığımız şeyleri? Bir verir misin bana? Şöyle kenarlarını bir toplayayım. Çok hızlı sallama. Mesela başka tarifler falan yapsak mı? Hep kek yapıyoruz. Değişik kurabiyelere falan.
Anne bırak.
Pardon. Ne dersin değişik? Anneciğim yavaş lütfen, bak etrafa gidiyor. O renkli çırpıcı da kırıldı canlarım. Neymiş, kalitesizmiş o çırpıcı. Ben söyleyeyim.
Belki kaliteli gelir.
İlla renkli mi olması gerekiyor?
Hı hı.
Anneciğim sana iyi bir haberim var.
Ne?
Yeni tuttuğumuz ev var ya. Salı pazarına 3 dakika.
Hı hı.
Senle istediğimiz kadar gideriz. Bol bol gideriz. İstediğimiz kadar da alışveriş yaparız. Ne dersin? Hı?
Olur.
İyi bir fikir mi? Tam çarşının içindeyiz Baran. Artık alışveriş yapmak için babanı beklemeye ihtiyacımız yok. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Olamaz.
Evet. Tamam, sakin sakin sakin. Şey söylesene anneciğim. Bir dur, bir şey soru soracağım anneciğim. MasterChef'te en çok yapmak istediğin yemek ne?
Kek.
Başka?
Şunu vereyim.
Tamam, bir defa batır hadi. Onun zevki orada. Bir defa batır. Tamam. Bir daha batırmıyorsun. İstiyorsan dibini ayırırım. Neyse batır anneciğim. Yabancı yemeyecek. Şimdi herkese de ki bütün çocuklar bu kekten yapsın de. Of. Baran ağzından damlamasın. Tamam, gerisini ben halleddim. Herkese el salla bakayım. Hayır. Tamam hadi herkese el salla.
<laughs> Anne şunu sil.
Silmem, bana ne?
Sil.
Dur. Tamam tamam tamam, abartma. Tamam dur. Üstün başın kirlendi hep. Baran. İşte. Tamam bırakıyorsun. Hadi el salla bakayım.
<laughs> Nasıl başladı, nasıl bitti? Dolabım açık canlarım. Dolabım öyle açılıyor, açık kalıyor. Bir fare geliyor benim dolabımı açıyor. Bir fare. Biliyor musunuz nasıl bir fare hem de? Ye ye hadi afiyet olsun, karışmıyorum. Hiç kekin pişmiş halini göstermiyorum. Pişti. Bu sefer bugün göstereyim dedim. Onda da yandı. Ama saklayacak değilim. Yandı işte. Bunu böyle olduğu gibi paketleyip şantiyeye göndereceğim şimdi. Normalde bir dilim falan kesiyorum Baran'a ama yemiyor. Niye keseyim onun için? Bu şekilde bozmadan göndereyim. Serkan gelecek birazdan. Mangal yakmayacağım. Hani yakmamaya ikna edeyim dedim ama istiyor. Dediğim gibi pişirdim 3-5 tane köfte. Buzluğumu da boşaltayım dedim. Taşınırken daha rahat olur hani. Şey olmaz. Biraz kıymam vardı, çıkardım. Ben köfte yapacağım. Serkan da gelirken kömür falan getirecek. Öyle. Gene mangal yakacağız bu akşam. Farkında mısınız? Baran bir şey takılıyor. Mesela geçen hafta her gün kek yapıyorduk. Bu hafta her gün mangal yakıyoruz. Böyle hevesini tam alıyor. Ondan sonra hiç şey yapmıyor. Onun için yakalım bari. Ne yapalım? Bir yandan da kavanozlarımı falan kolye doldurdum. Dışarıya çıkmayı düşünüyordum. Yemek takımı falan bakayım diye ama Serkan'ın işi varmış. Ancak eve gelecek. Keki falan götürecek. Öyle uzak bir yere gidemeyiz yani. Neyse. Onu da diyorum ya en ucuz yerden alacağım. Kesin yani. Bakalım. Bizdeki durumu anlatmaya gerek yok. Akşam mangal yanacağı için Baran Bey salata yapıyor. Bu akşam dışarıya çıkmayı düşünmüyoruz. Yani mangalı yaktıktan sonra bir yarım saat çıkacağız. Evi ilaçlayacağız sinekten ötürü. Yarım saat çıkıp geleceğiz. Çünkü Show TV'de şey var. Neydi senin?
Bizim dizi.
Neydi adı?
Gelsin Hayat.
Gelsin Hayat bildiği gibi ne. Normalde ben hiç şu dizi izliyorum, bu dizi izliyorum dediğimi duymamışsınızdır.
Anne, adı sadece Gelsin Hayat, bildiği gibi değil.
Gelsin Hayatmış adı sadece. Uzun süre ben oturamam televizyonun karşısında. Çok böyle hareketli olduğum için dayanamam, sabredemem falan. Bunu da izlemiyorum ama Baran'la Serkan izliyor. Baran'ın da çok yaşına uygun olduğunu düşünmüyorum ama Serkan izliyor onu. Onun için akşam onu izleyecekler.
Anne, anne.
Evdeyiz. Ben de bir canlı yayın mı yapsam diyorum.
Anne ben o diziyi sevdiğim için izliyorum.
Tamam. Akşam bir canlı yayın mı yapsam diyorum. Canlı yayında böyle şey gibi oluyor.
Benim yaşıma pek uygun değil ama seviyorum.
Evet. Uzun süre hani böyle bir tanıdığınla, yakınınla konuşmazsın. Uzun süre özlersin ya. Canlı yayın yapınca öyle hissediyorum. Bakalım işlerimi bitirebilirsem mangalda bulaşıktı falan filan. Akşam canlı yayında yapabilirim. Bir şey daha söyleyecektim. Unuttum çünkü oradan sürekli bir ses geliyor. Mangal hazırlığı başladı. Dünkü köftemden yoğuruyorum. Dünkü videomda tarifi var. Mangal 10 numara oluyor. Çok güzel oluyor. Öyle işte. Klasik evdeysek biraz kavanoz mavanoz yapıldık. Onu bunu yaptık. Şimdi mangal hazırlığı başladı.
Size bir şey söyleyeceğim, doğrusunu unutacaksınız. Baran'a bundle yaptık. Değil mi Baran?
Hı hı.
Ne yaptık?
Ben değil.
Baran'a bundle yaptık canlarım. Çünkü güçlenmek istedi. Elektrik süpürgesini, eski bozulan elektrik süpürgem var ya, onun borusu kenarlarına bidon, ağır olsun diye içine kağıt koyduk. Baran evi taşımadan önce iyice güçlenmesi gerekiyormuş. Böyle bir şey istedi. Ben de tabii ki hemen üstünde kapladık kartonla, güzel bir renk olsun diye, değil mi? Tek elle kaldırıyor. Ben böyle güçlü bir çocuk görmedim ya. Ben böyle güçlü bir çocuk görmedim. Anneciğim tek elle kaldırma, Allah korusun.
Anne, çok güçlendikçe çok tek elle kaldıracağım.
Hı. O ayak öyle mi kalacak? <laughs> Bir de şınav çek istersen.
İyice güçleneyim.
Ha, bu arada iyi bir haberimiz de var. Baran sen neyi bıraktın?
Neyi?
Neyi az önce dedin ya ben.
Zararlı içecekleri bir de zararlı yiyecekleri.
Hı hı. Zararlı her şeyi bıraktı Baran şu anda. Dedeni arayalım mı?
Hı.
Tamam. Bakın kim gelmiş.
Benim köpeğim gelmiş.
Baran'ın köpeği gelmiş. Daha mangalı yakmadık. Orada bekliyor. İyi ki de yakıyoruz değil mi Baroş? İyi ki de yakacağız.
Bir dakika köpekçik. Ben hemen şey mangal yakacağım sana.
Niye netlemedi o?
Köfte falan.
Mangal yakacak, evet. Köfte gelecek hemen sana köpekçik. Azıcık daha sabret. Çok acıkmış. Bak yatıyor öyle, bizi bekliyor.
Çok azıcık bir 5 dakika, 5 dakikada 5 dakika pişiyor yemeği.
5 dakika. Evet, hemen geliyoruz köpekçik. Gene biberlerle başladık. Baran sana bir haberim var.
Ne?
Senin köpeğin arkadaşı gelmiş. Arkadaşını çağırmış bak. Bugün 2 kişiyi doyuracağız anlaşılan. Hoş gelmiş. Bugün KOCAM Bey de evde.
Gelin gelin, şimdi sizin yemeğiniz hazır olur.
Kocam Bey'e jest yaptım. Sen dedim öyle otur, ben yakıp getireceğim dedim. Ayda yılda bir adam oturuyor yani. Hepimiz çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Bakar mısınız şuna? Bakar mısınız bunun tatlılığına? Çok korkuyorum kendisinden. Yani dışarıda görsem çığlık atarım ama nasıl bekliyor? Abisi getiriyor şimdi. Getirdin mi Baran?
Geldi geldi.
Hadi getir. Bir daha göster. Bakın Baran icat yapmış. Açmana gerek yok. Suyunu böyle koluna takıyor. Ay çok şükür şu sobadan da kurtulduk. Hadi gidelim. Gece gezmesi başlasın. Acaba köpek aşağıda mı? Hadi yürü bakalım. Vallahi her gün...
Arabanın altı sende mi?
Arabanın anahtarı bende. Her gün yeni bir icat, her gün yeni bir şey. Ben şaşırıyorum gerçekten. Mükemmelsin anneciğim. Şu rahatlığa bakın ya. Şu rahatlığa bakın. Çanta yaptı su şişesinden. Tebrik ediyorum seni. Tebrik.
İçinde su da var.
Evet anneciğim. Harikasın.
Çok az su var yalnız.
Parıl parıl parlıyorsun gene.
Vallahi çok akıllı bir çocuk bu ya. Vallahi köpek buradaydı. Ama ilginç bir şey söyleyeceğim. Beni görünce kalktı gitti. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten Ha.
Anne.
Anneciğim ben ondan korkuyorum ya. Gerçekten beni görünce kalktı gitti. Ay nasıl duygulandım çocuğum ya. Bugün iki kişilerdi. Bir de bizim köpek alıyor, diğer siyah köpeğe yediriyor. Hayret ettim.
Anne.
Efendim canım.
Sanırım.
Sanırım ne?
O iki köpek
Hı.
siyah köpek erkek, sarı köpek kız olmalı.
Hı hı. Hı. Karısına mı yediriyordu? Babanın bana yaptığı gibi. Hı.
Şeyini
Gece gezmesine çıktık. Serkan şu anda evi ilaçlıyor. Gelsin şöyle bir tur atacağız. Yarın Baran'ın kahvaltı ekmeği yok. Bir de ekmek alırız. O kadar.
Nektar.
Şeftali. Gece marketi yapıyoruz.
Hangi bu?
Saat 11 mi 11.30 mu ne market gördük, dayanamadık.
Nektar ya oğlum.
Nektarin anneciğim evde var.
İkisi de şeftali.
Hayır.
Tüysüz olanın adı nektarin, tüylü olanın adı şeftali. Bakın size Rus dondurması göstereceğim. Bunlar Rusların meşhur dondurmasıymış. Aa, kavunlusu var. Bunu ilk defa gördüm. Burada da Sile'de ve Migros ve Carrefour'da satılıyor bunlar. Çıkarken şundan alabiliriz istersen. Tadına bakarsın. Şöyle birkaç çeşit var. Öyle çok çeşit yok. Şimdi bir şey almıyoruz. Market geziyoruz. Baran.
Bunu mu diyor?
Evet, kavunlu o. Bırak. Baban da sever onu. Bırak şimdi.
Çıkarken alırız kavunluyu.
Tamam. Fiyatları da 15 lira 13 lira falan, öyle çok aman aman pahalı değil. Algida'larda öyle şu anda. Yani şu şeyde Carrefour'da falan o kadar pahalı ki dün Migros'ta baktım 60-65 liraydı. Ama şu güzelliğe bakın, saf et yani. Aşkım bu işte o beğendiğin Polonez'in. A101'den 29'a mı ne almıştık ya da 25 bile olabilir. Burada 49 lira.
Niye öyle o kadar ha?
Burada çok pahalı bunlar, bilmiyorum ama biz fümeciyiz ya. Bildiğimiz et yani, çok seviyoruz. Baran.
Şunu seviyor musunuz?
Bu arada Polonez'in sosisini de çok seviyorum. Ben Polonez'in her şeyini seviyorum.
O pastırmaymış. Oğlum gel.
Şey buldum. Carrefour'da bunlardan yoktu önce. Gluten yok diye şey yapıyorlar Sinangil'in. Zerdeçallı kırmızı biberli kurabiye. Hindistan cevizi tatlı kurabiye. Bunda muhtemelen şeker vardır. Kuş üzümlü kurabiye. Bunlar 24,95. Ama glutensiz. Gözde. Bizim Gözde gluten tüketmiyor ya. Haberin olsun Carrefour.
Hadi.
Almam da.
Çay almanda bir şey yok. Evde çayımız var. Ve bu şu anda marketin ortasında seninle çay yüzünden tartışmak istemiyorum. Müthiş kurabiyeler bakın. Elmalısı, bunlusu ve kakaolusu. Ay şu çok güzel gözüküyor bu yumuşak kurabiyelerden.
Baktım da şekerli.
Şekerli canım. Ama çok bu fileden aldığımız yumuşak kurabiyeler var ya onlardan.
Oğlum bak o cam. Cam.
Vırlıklar cırıklar.
Öbürünü düşürdüm bu cam.
Ay şunun fiyatına bakın. Şu da güzel, 75 lira mı? Savaşta mıyız şeklinde.
Anne alalım mı?
Barancığım. Evde yok mu? Gözlerini bu arada Baran savaşçı yaptı kendini, ondan öyle. Yoksa çocuğa evde işkence yapmıyoruz.
Anne var mı?
Var anneciğim gel.
Bundan var ya. Sen vereceksin bana.
Normalde değişik olanı alıp her şeyi alıp tadına bakmayı çok severim. Ama bu yeşil kabak kıtırı o kadar lüzumsuz bir şey gibi geliyor ki yani.
Bizimle mavi yapıyor bak.
Tamam.
Hatta bakın 6.55'e düşmüş.
Bakacağız.
Gerçek.
Mavi mi olacak, yeşil mi olacak?
Kesin orada tadına bakarım başka bir şey olsa. Ama çok gereksiz geliyor. Şu vasaları severim.
Hadi hadi.
Ay Baran durmuyor.
Hemen hadi.
Biz bir çıkalım, kısa gezdik. Aa, güzele benziyor aşkım bunlar. Aşkım bu çok güzele benziyor.
Çikolatalı pirinç bu ne?
Evet. Dur bakalım.
Bu neydi?
Baksana. İçinde şeker var mı bir bakalım.
Ne kadar olmuş? Dur hele oğlum bir saniye.
Ton balığı savaşta mıyız dedirtiyor yani, 79 lira. Baran zeytinyağlıyı çok seviyor.
Ya 80 lira.
Ama hakikaten savaşta mıyız dedirtiyor. Şu bahar hindi tandırları çok çok güzel.
Anne bunlar minicik.
Tantuni hindi varmış.
Bunlar iki tane ton balık.
Ama A101'de daha ucuz tabii ki.
Minicik bir şey bunlar.
Bu ton balığı değil, hindi.
İki tane ton balık.
Sakin oluyorsun sadece dostum. Sakin. Neyse hadi çıkalım. Ama gerçekten bunlar fena fiyatlarda şu anda.
Uçmuş.
Bu ne? Aa, turşu koy. Bak.
1 litre yağa bak. 93. Efendim babacığım bak elim dolu dolu bir tane.
93 lira evet. Hadi. Yedik içtik gezdik. Köpeğimizi doyurduk. Akşam market gezmemizi yaptık.
Ha.
Fiyatlara biraz hayret ettik ama tabii ki Carrefour bir tık pahalı dışarıya göre.
Bu normalde yani.
Ama ton balığındaki fiyat artışı beni çok üzdü. Çünkü benim oğlum çok seviyordu ton balığını.
Ton balığı uçtu bir anda.
Bir anda uçtu ve zeytinyağını daha çok seviyor. Ama gene Migros'ta falan neydi markası ya? Fide. Fide'nin ton balığı düşüyor. Düştüğü zaman oradan stokladık mı tamamdır yani. Yapacak bir şey yok bak.
Yani şeyden herhalde denk geliyor.
A101'e şoka falan da geliyor. O kasa arkası onu diyorsun ama.
Yok geçen bizim oğlan da ucuz diye kasaptı.
Ha bizim köylümde çok ucuzdu ama o muhtemelen önceden almıştı. Geçen sordum.
Üçlü mü dörtlü mü ne aldık orada kaç sefer?
Evet üçlü mü dörtlü mü ne 30 liraya aldık. Ama
Ben de birkaç sefer <laughs> aldık şimdi ama pahalanmış.
aldık evet. Ya elinde olanlar zam gelse bile bazen zam yapmıyor ya. Ama şu anda çok zor yani. Neyse şikayet etmek yok. Çok şükür alabiliyoruz. Rabbim olmayan herkese nasip etsin. Kimsenin gözünü hiçbir şeyde bırakmasın.
Amin.
Neyse günün konusu. Bugün Hasan'ın doğum günü. Mesaj attım, kutladım ama bir de buradan kutlayalım. Tüm güzellikler senin olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Nice güzel mutlu yıllara.
İnşallah sevdiklerinle birlikte her zaman mutlu bir şekilde sağlıklı bir ömür sürersin. Daha çok küçüksün. İnşallah 40'ların, 50'lerin, 60'ların, 70'lerin hepsi çok mutlu geçer.
Ya hayatım öyle bir zaman geçiyor ki pıt pıt.
Ya hayatım şimdi sen nerede, o nerede? Sen gelmişsin 50'ye, tamam bir şey demiyoruz.
Ne 50'si ya? Sürekli 50-50'de babana.
Hayatım 40-40 diyordum, şaka maka 40'a geldi.
Ne 40'ı, 39 yaşındayım ya, daha var 40'a.
<laughs> 39 yaşında bir sene var 40'a.
Bir sene bir sene işte. Bir sene 39 işte.
Kolum kaşındı. Bak.
40 ya 40. Tövbe estağfurullah.
Hayatım sen 50 yaşına da gelsen ben seni seveceğim. 60 yaşına da gelsen ben seni seveceğim yani.
Ya ayrı mesele hayatım. Seveceksin tabii. Ben seni nasıl seviyorum?
Ben de seni seviyorum. Ay fark etmeden gene birbirimizi övdük. Ne kadar da mutlu mesut bir aileyiz. <laughs>
40.
40. Bak.
Pardon dayım pardon.
Ama orada ona kırmızı yanıyor hayatım.
Yani kırmızı yanıyor sallana sallana.
Farkında mısın? Bizim pardonluk bir durumumuz yok.
Önümdeki yanımdaki de şey ama yani hiç umrunda değil adamın bile.
Yani neyse. Öyle Hasan'cığım, nice mutlu yılların olsun. Bir de buradan kutlayalım dedik. İnşallah yeri gelir yan yanayken de kutlarız. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Paranın enerjisi bitmiyor bugün. Telefon çalıyor olamaz değil mi? Hopluyor, zıplıyor, spor yaptı, bir şeyler yaptı.
Şeyde ne dur.
Bitmiyor.
Bitmiyor mu? Pire gibi arkadaş bir sağa vuruyor bir sola vuruyor.
Kanepenin üstünde yürüyordu. Böyle artık dedim ki dışarıya çıkalım, tepemize falan düşecek. Allah korusun boynumuza mı bir şey yapacak. Durmuyor. Yerde normal insan gibi yürümüyor. Tepelerde yürüyor.
Sen bugün nasıl yatıyordu gördün mü?
Görmedim nasıl?
Sabahleyin aynı böyle. Elleri böyle atmış. Bu böyle bu böyle. Bacağın biri yukarıda yastığı almış altına. Bu dedim ne yapıyor? En son kaldırdım mutfağa baktım.
Ha bu arada dur, şeyi söylemeyi unuttum. Baran odasını inşallah hallettik. Piyasanın yarı fiyatını hallettik dedim. Gelince söylerim zaten, sıkıntı değil de. Ama Antalya'da Letgo'dan anlaştık. Hani pazarlık yaptık falan filan. Bu arabalı yatak odaları var ya. Letgo'dan anlaştık. Pazar günü gelebiliriz dedim almaya. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa pazar günü gidiyoruz. Baran odasını alıyoruz. Serkan bize bir baza siparişi verdi.
Ha.
Tabağım, çanağım, baharatlıklarım falan filan kaldı. Başka hiçbir şeyim eksik değil. Şükürler olsun. Yani düşündüğümden hızlı bir şekilde oldu her şey. Geriye bir tek araba kaldı. Onun için de benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Evrene enerji yaymaktan, dua etmekten başka, ehliyetim var arabam yok diye bağırmaktan başka yapabilecek hiçbir şeyim yok. Gelinim, kızım. Yandan gülme.
Ya ne gülecek hal mi kaldı ya? <laughs>
Ama bugün gerçekten geldi. Dedi ki ben geldikten sonra yakalım mangalı dedi. Ona rağmen otur kocacığım dedim. Otur.
Ona diyecek yok.
Evlendik evleneli ilk defa oturtmuşumdur kocamı. Sen dedim evin direğisin dedim. Bir gün dedim zaten 5'te işe gidiyorsun. Otur dedim rahatça dedim mangalını ye dedim. Gene kalktı etti duramadı falan filan ama Güzelce şey yaptık işte, ailecek yemeğimizi yedik. Burası neresi?
En güzel oydu.
Side'de geziyoruz da gözüm bir yandan da bu.
Ne neymiş?
Perde vardı burada, açmışlar.
Tarihi böyle.
Değil mi?
Aynen.
Bir şey vardı, tüm şeyleri indirmişler, tüm otel gözüküyor. Normalde otellerin duvarları hep yüksek olur, çok fazla gözükmez de. Ben de bir yandan video çekiyorum, bir yandan da her tarafı seyrediyorum. Keşke size de gösterebilsem de işte. Kendimi gösterirken oraları gösteremiyorum. Neyse çok konuştum gene canlarım. Arabada çok konuşmayacağım demiştim ama tutamıyorum çenemi. Bugünlük de bizden bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Ay son bir şey söyleyeceğim. Bunu söylemesem çatlarım. Geçen gün bir takipçim keşke MasterChef'e katılsanız diye yorum yazmış. Yoruma cevap yazmak için girdim, göremedim yorumu. Bazen oluyor, YouTube yorumları düşmüyor. Cevap yazamadım, içimde kaldı. Buradan cevap vereyim. MasterChef'e katılmayı çok isterim. Herkes benim yemeğimi yesin çok isterim. O ayrı bir şey. Ama şimdi böyle sinir stres altında yapamam. Bana deseler ki o öyle yapamaz, gel sen yap derim. Atarlanırım.
Bir de sana zaman maman verecek bilmem ne.
Yemek
Ha, Allah'ım.
kuzu eti 5 dakikada pişiyor. Ben pirzoları koyuyorum dolmanın altına. Bir saate lokum lokum gibi oluyor. Ben zamanla öyle böyle stres altında bir şey yapamam. Her şeyde bakın fikir almak falan tamam okey. Ama yemek konusunda mutfakta hiç kimsenin bana karışmasına tahammülüm yok. Ben Serkan dışında hiç kimseyle mutfağa giremem. Bu kadar net. Serkan dışında hiç kimseyle mutfağa giremem. Bir sürü misafir gelir, o olur, bu olur, sofra hazırlanır, sofra toplanır. Biz hep Serkan'la mutfaktayızdır. Ya Ankara'da misafir ağırlarım. Oradaki herhangi bir tabağı mutfağa götürünce çıldırırım. Serkan getirecek. Kocam Bey, benim en büyük yardımcım Kocam Bey. Ben bir tek kocamla mutfağa girmeyi seviyorum. O
Aynen. En büyük şey o.
seviyorum. Ben sadece Serkan'la girebiliyorum. Onun dışında ha, tabii ki Baran zaten evladım ama onun dışında biri gelsin işte yok şunun yağını şöyle koydum bunu böyle koy desin. Yağ dökerim başından aşağı. Yemek konusunda sabrım yok yani. Hiç şeyim yok. Daha iyisini yapabiliyorsan gel sen yap derim. O kadar da güvenirim kendime. Şimdi diyecekler ki ne kadar kendini beğenmiş.
Beğenmişlik değil o, tamamen farklı bir olay.
Ama Baran MasterChef'e katılmayı çok istiyor. Her gördüğünde diyor bunu yaparız, şunu yaparız. Bize kızarlarsa bir daha yaparız anne <laughs> falan diye gaza geliyor çocuğum.
O zaten dünden benziyor.
Aynen. Neyse canlarım, bugünlük de bizden bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalımı beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Şuradan şuradan o küçücük yerden seni izlerim diyorsanız, beni sevdiyseniz abone olun. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz.
Yoksa diyorsun gerek yok.
Ben kimseyi zorlamıyorum.
Yani.
Hı.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varız. Bunu da söylemeyi unutmuyorsunuz. Kocanızın da başına kakıyorsunuz. İyi ki varım ben. Kalk diye, tamam mı? Hadi hoşçakalın.
İyi akşamlar.